Herkese selam. Bugün sizlerle beraber dün yaşanan FOMC toplantısından sonra marketin hangi yöne doğru gidebileceği hakkında çıkarımlarda bulunmak istiyorum. Kısa bir güncelleme videosu paylaşacağım. Dün bildiğiniz üzere Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde FOMC toplantısı oldu ve Merkez Bankası Amerika'da şöyle bir açıklamada bulundu. 2025 senesinde beklenildiği kadar fazla faizde indirime gidilmeyecek. Bu tarz bir açıklamada bulundu. Bu da tabii ki de market tarafından oldukça ayısal bir şekilde karşılandı. Oldukça satış baskısıyla karşı karşıya kaldık. Sadece Bitcoin tarafı değil, özellikle altcoin'lerde de çok ciddi düşüşler gördük dün. Tabii ki de aslında marketin bu tarz geri çekilmelere de ihtiyacı olduğunu her zaman söylüyorum sizlere. Dün yaşanan toplantı sonrası Bitcoin neredeyse 107, 108 bin dolar seviyelerinden burada 107 bin dolar seviyesinden neredeyse 99 bin, 98 bin dolar seviyelerine kadar geriledi. Şu anda ise biraz daha toparlanarak 102 bin dolar seviyesinde Bitcoin fiyatlanıyor. Benim açıkçası burada kaybetmesini beklemediğim seviye 103-102 bin dolar seviyesindeki buradaki destek seviyesiydi. Ancak Bitcoin'in burayı kaybetmesi aklımda benim de birkaç tane soru işareti oluşturdu. Dün gerçekten ayısal bayağı bir volatilite vardı. Marketteki hacim fazlaydı. Bu yüzden aşağı yönlü ciddi bir satış baskısı da karşı karşıya kaldık. Açıkçası benim beklentilerime göre Bitcoin şu anda kısa vade, orta vadede dibi görmüş durumda. Şu anda dipte olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de bunlar benim düşüncelerim. Yani fiyatta aşağı yönlü daha da büyük bir düşüş beklemiyorum şu anlık. Tabii ki de bu bizlere ekonomik dataların önümüzdeki aylarda, özellikle 2025'in başlarında ilk çeyreğinde neler getireceğini bilemiyoruz. Ancak ayısal veriler gelmeye devam ederse tabii ki de Bitcoin'de düşüş de devam edebilir. Ancak onun dışında market pozitif bir seyirdeyken ben düşüş beklemiyorum artık. Açıkçası şu anda Bitcoin'de güzel bir pozisyonda olduğumuzu söyleyebilirim. Özellikle yeni bir long pozisyon yaratmak için iyi bir pozisyonda olduğumuzu söyleyebilirim. Tabii ki de bu kanalda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermemektedir. Herhangi bir işlem açmadan önce özellikle kaldıraçlı işlemlerde kendi araştırmanızı yapmayı unutmayın lütfen. Sizler dünkü düşüş hakkında ne düşünüyorsunuz? Açıkçası bence marketin biraz böyle bir düşüşe ihtiyacı vardı. Özellikle piyasada toplanan gereksiz kaldıraçtan da böylece kurtulmuş olduk. Bunlar tabii ki de benim düşüncelerim. Marketin bu tarz şekilde aslında long pozisyonları patlatması veya yükselişlerle short pozisyonları aniden patlatması marketi rahatlatmak açısından da güzel hamleler aslında. Banter Bubbles grafiği üzerinde marketin geri kalanına baktığımızda burada favori olarak saydığım bütün coinler Bonk olsun, Dogecoin, Linkcoin, Near, Pepe, gördüğünüz bütün major coinlerin hepsi sadece birkaç istisna dışında hepsi düşüş eğilimi gösterdi ve %10'a varan düşüşler görüyoruz. Açıkçası bu tarz düşüşler bizler için şu anlamda fırsatlar veriyor. Tekrardan sevdiğimiz coinler için daha düşük fiyatlardan, daha ucuz fiyatlardan bizlere alım fırsatları veriyor ve açıkçası elimizde nakit varsa bu fırsatlar değerlendirilebilir. Tabii ki de fiyat buraya kadar düştü diyelim Daha fazla düşmeyeceğinin bir garantisi yok. Ancak elimizdeki nakit miktarına bağlı olarak da buradan satın alım yapılabilir. Fiyat daha da düşerse daha düşük seviyelerden de uzun vade için satın alım yapılabilir. Tabi buna da maliyeti düşürürüz böylece. Tabii ki de bunlar bizler için aslında tamamen negatif hareketler değil. Yani fiyatların düşmesini tam anlamıyla negatif olarak algılamamamız gerekiyor. Günlük grafiğe baktığımızda aslında Ağustos'un başında yaşadığımız, 5 Ağustos'ta yaşadığımız bu resesyon korkusuyla beraber oluşan düşüşten sonra marketin tek bir günde yaptığı en büyük düşüş olduğunu söyleyebilirim. O gün yaklaşık olarak %20'lik bir %25'e varan bir düşüş yaşamıştı Bitcoin. Dün ise yaklaşık olarak tekrardan %7, %8'lik bir düşüş yaşadı. O zamandan beri yaşadığımız en büyük düşüşlerden de bir tanesiydi açıkçası. Ben açıkçası yaşanan bu düşüşten dolayı çok fazla endişelenilmesi gerektiğini düşünmüyorum. Gerçekten beklendiği kadar da büyük bir düşüş olmadı zaten. Bitcoin'de %7'lik bir değer kaybından bahsediyoruz. Açıkçası bu gerçekten de çok büyük sayılabilecek bir değer kaybı değil. Özellikle boğa marketlerinde bile fiyatın %20, %30 kadar geri çekildiğini biliyoruz zaman zaman. Bunlar yaşanan şeyler. Bunlar haber kaynaklı olabilir veya tamamen teknik amaçlı da olabilir. Ancak bu tarz geri çekilmeler sağlıklı bir şekilde fiyatın yukarı yönlü ilerlemesinde de gerçekten bizler için önemli aslında. Sizler bu düşüncelerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Sizler bu düşüşü değerlendirebildiniz mi? Buradan long pozisyonlar oluşturdunuz mu? Veya spottan alımlarınızı yaptınız mı? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bunu tartışabiliriz. Açıkçası ben de alım yapmaya çalışıyorum bu fiyatlardan. Tabii ki de fiyat daha da düşer gibi nedenlerle fiyatların daha da düşebileceği nedeninden dolayı da elimde biraz nakit bulundurmaya çalışıyorum. Böylece daha da düşük fiyatlardan satın alım yapabilirim. Sizler bunun hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.